Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Deniz var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oynuyoruz.
Arkadaşlar ben video dışında öldüm.
<laughs> Evet, her zamanki gibi.
Creeper patladı.
Ben de öldüm kaç kere.
Şey, beni zombiler öldürdü. Creeper patladı ve öldüm. Şey oldu. Creeper mahvetti beni. De bu Deniz, bir de golem yaptık video dışında da. Bu golem niye burada?
Biz de şöyle şimdi yaptık yani. on on beş saniye önce.
Hayır, aynı yaptık da bu golemler niye burada dolaşıyor?
Gel. Yürü lan.
Bekle, ben taktiğini buldum, bekle bekle.
Dur. <laughs> Şey değil mi? Ama bir de güya sandık düzeni yaptı buraya.
Yaptım ya oğlum.
Mesela yatak yerinde yatak hariç her şey var. Yatak yok ama.
Hayır oğlum, yün yeri orası. Atak yapıyorsun ya onlarla.
Ha bir de bu bana Elytra buldu. Kendi bulmuştu zaten videoda.
Evet denize ben onlar şeyde hızlandırmış videolar var.
Ben uyurken Elytra bulmuş.
Hızlandırmış videolar var onlar. Buraya buraya çit yapsana.
Yazdı bana sabah. Ha. Sonra Elytralar gitti. Bu öldü End'de.
Ha evet. Sonra denizde de öldüm.
Hayır, End'de ölmedi. End'in portalında öldü. Sonra Elytra gitti. Sonra ben de öldüm. Ben nasıl öldüm?
Ha pardon hayır.
Sen hatırlamıyorum.
Sana, sana ben kendi elitramı verdim elitra bulman için bir tane daha kendine.
Evet.
Sonra öldü. Benim elitram despawn oldu. Bununki olmadı amına koyayım.
Evet.
Sonra bir tane daha buldu işte bu. Ben bir tane bulmadım.
Bir dakika.
Bir tane bile bulmadım ben elitra.
Harbiden. Heh, bir tanesi buraya. Bekle. Nerelere koyalım? Buraya koydum bir tane.
Hayır oğlum bunları salacağız.
Salmayalım, gerek yok. Böyle.
Lan salacağız salacağız.
Böyle takılsınlar oğlum işte. Geleni öldürsünler.
Ya bu köpek mi bu? Şey köpek mi bunlar ama?
Ya bir şey olmaz. Şimdi yok böyle.
Çit yapmışız oğlum etrafa.
Çit uzun iş. Çok üşendim.
Oğlum daha iyi olur ama.
Tamam o zaman geniş bir çit bölümü yaparım.
Gel yaparız.
Yapalım. Aslında gerizekalı çit yaparsak zaten her yer ışıklandırma.
Ebeninki oha o kadar değil.
Nasıl olacak zaten? Bir düşün ya.
Tabi ışıklandırmayı kaldırırız.
Ne yaparız biliyor musun?
Hayır oğlum en azından havası olur hani bunlar güzel durur.
Tamam gel. Benim şeyim yok. Oha nasıl uçtum lan ben? Evet ormanı da mahvettik biz. Orman orman kalmadı.
Evet.
Shulker'ları birleştirdik.
Yavaş yavaş tüm dünyayı bok edeceğiz.
Shulker'ları yaptık.
Hedefimiz. Aynen şarkı yaptık.
Deniz iki üç altmış dörtlük ya al.
Tamam.
Kazalım.
Ha ben bir de lava düştüm.
Ha Deniz lava düştü. Sonra lav
Lava düştüm. Sonra Ender Pearl attım.
tek
Arkadaki lava düştüm. Ondan sonra yukarıya Ender Pearl attım. Yukarıdan aşağı düşerek öldüm.
ha, fall damage yiyip öldü ama eşyaları silinmedi zaten.
Ha baltam lava düştü o kadar.
Arkadaşlar ben video dışında şey yapacağım çünkü benim boltum gitti. Şey tüy düştü dört olan bolt gitti. Onları falan kasacağım ben.
Ha aynen patladı.
Level kasmam lazım. Level ikiyim.
İşte ben de biraz büyü bastım. Şunu yaptığım için yani tamamladığım için ne bu amına koyayım? Netherite yaptım. Öyle.
Netherite'de kasacağım.
Ha aynen Netherite'e kasacağız. Bana da lazım.
Deniz büyükleri de al. Büyüklerden iyi sağlam çıkıyor ağaç.
Bitti oğlum bu ağaç işte. Sağlam sağlam da çıkmadı. Gayet büyüktü ama çıkmadı.
Büyük büyük. Bak ben de benim, bay benim bu bayağı büyük.
Büyüktü işte. Of ya verimli kazmam gitti. Baltam pardon.
Nereye gitti lan? Ha.
Diye yandı ya.
Verimlilik dört müydü?
Evet.
Benim de öyle. Lan daha yukarıda varmış, ben niye görmedim bunları?
Neyse yapar yaparık bir tane sıkıntı yok.
De ya. iki.
Hatta varsa ben basayım şimdi.
Lan
Her yere de şey koyuyorum.
koyma sakın. Ne koyuyorsun?
Kırılmaz güç. Ah, verimli güç vardı. Yanlışlıkla her yere şey koyuyorum. Havai fişek.
Tamam herhalde her yeri şey yaptım.
Ben biraz uzaktan toplayacağım. Evin amına koyduk çünkü.
Ekeriz.
E, e.
Ya buna gerek yok.
Burada başka bir tane daha düzlük buldum.
Hmm. iki altmış dört topla yeter.
Tamam.
Hani bir altmış dörtlük bir otuz sekizlik var.
Ne oluyor amına koyayım balkonda? Ha. Bir harita takılıyken zıplayarak koşamıyorum da.
Uçarak koşuyorsun. Ben uçuyorum yani.
Bir şey diyeceğim, biz ne zaman Wither keseceğiz? Wither kafası çıkmıyor ki.
Oğlum Wither'ı bırak, daha yaşayamıyoruz bile. Ben piglinler ölüyoruz, başka şeyler ölüyoruz.
Ha, o da var.
Wither'a hayatta yüzde yüz ölürüz. Bu arada Wither'a patlama koruması çok iyi olur da.
Sırf Wither için ben patlama koruması basamam.
Aynen.
Bir tek Wither yok yani, ben Wither'dan daha çok şeylerle savaşacağım. Tüm moblarla. Wither'ı bir kere keseceğim. Tüm mobları ömür boyu.
Oh, bayağı havalanıyorum ha. Uçmaktan daha hızlıyım ha.
Ha bir Berkan az önce de öldü.
Ha, evet.
Ama sekiz levelde sıkıntı yok o yüzden.
Aynen.
Lap diye indi yere böyle. Ben de oldu bu arada iki stack.
Bende de oldu. Ben dolaşıyorum şu an. <laughs> İki stack oldu bende.
Ben evi arıyorum.
Ne varamıyorum ben. Şuraya bir geldim bakayım belki. Bu mob farmını da yaptık arkadaşlar. Hiçbir şey, hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Evet.
Arada iki üç tane creeper geliyor. Bir onlar o kadar yani. Ya da iskelet miskelet geliyor. Onları bekliyorum işte ben de.
Zaten boruları da hep oradan aldık.
Aynen.
Ev nereden?
Mesela iskelet geldi bir tane. Ee, bir iki tane geliyor. Dediğim dediğimin artı artı ardı ardına dört beş tane hayvan düşmesi. Oha!
Oğlum en başta bayağı geliyordu. Şimdi gelmiyor.
Lan şu an bayağı geliyor.
Ha.
Tamam bitti bu kadardı.
<laughs> Bitti. Arada böyle gaza geliyor o kadar.
Ay.
Ya bu köyün neresinden gidiyorduk eve? Ha şu taraftan hatırladım.
Yürüyerek mi gidiyorsun?
Selamünaleyküm. <laughs> Sen niye yürüye yürüye gidiyorsun?
Ben yerde ben yerde uçuyorum oğlum ben. Bak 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 nasıl uçuyorum. Oha.
<laughs>
Hadi yapalım gel.
Neyi?
Ne kadar çit yapayım?
Ha al çit. Bilmiyorum. Yap işte biraz. Ne kadar nereden nereye yapacağız ama. Bence bak.
dört stack şeyimiz var.
Şu bizim birazcık da şeyin arkasından olsun. A F K yerine birazcık da arkasından. Bizim portala kadar, yok portala kadar değil. Şu örümcek spawnlarının oraya kadar. Ya bak gelsene evin dışına.
Bir dakika oğlum dur. Çitleri yapıyorum.
Hadi ben deneyeyim. A F K yerinin arkasından şu yanımızdaki tepeden.
Baya fazla yapıyorum ha.
Diyorum. Tamam.
iki, dört, beş, altı, beş stack var çit.
Nasıl yapılıyor lan bu?
Ha arkadaşlar diğer bölümde ya da bir sonraki şey, diğer bölüm hızlandırması olarak şey gelebilir. Ee, ne farmının ismi?
Altın X P.
Ha, altın X P farmı gelebilecek. yüzde yüz gelecek hatta belki de. Gelmezse diğer videonun sonuna gelir.
Yapmamışızdır. Üşem üşenmişizdir.
Aynen. Gel bayağı geniş yapalım.
Neyi? Bayağı geniş, gerek yok oğlum o kadar.
Hayır hayır geniş yapalım, eğlenceli olur.
Gerek yok, gerek yok.
Hayır hayır.
Geniş yapmayalım oğlum, çok kötü durur.
Küçük yapmayalım. Küçücük ne öyle ya?
Ben merdiven yaptım ya hepsini amına.
Ya gerizekalı ya.
Bak hayır gel bak nereden nereye olacağını göstereceğim.
Ben yapıyorum.
Neredesin amına koyayım?
E, köy tarafındayım.
Aynen zaten buralardan bir yerden suyun kenarından getiririz. Bak onu da şuraya kadar getirelim. Ee, burası burası yeter.
Çölün birazını alalım. Oğlum şurası arka sıfıra sıfır geçer öyle yaparsak.
Sıfıra sıfır geçmeyecek işte. Şuradan iyi.
Şöyle yapalım.
Şu an olduğun yerde aynen.
Aynen tamam. Zaten çaprazlama gideceğim. Köşe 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 yapmayacağım.
Ya abi ben malım ya. Gittim hepsini merdiven yaptım.
Şunu da koy, bunu da koyarsak artık geç. Oha nasıl çıktım lan ben oradan?
İki buçuk stack merdiven götümüze sokarız.
Şöyle yap, tamam.
Çit nasıl yapılıyordu?
Ben bir şeyler yapıyorum ama. Ç- çitler. Akşam olsun da mob keselim. Elleme yani. Ben ne yapıyorum ya? Benim amacım ne ya? İçeridekiler çıkmasın diye uğraşıyorum bir de. Niye dört katlı yapıyorum bunları ben? Heh.
Ben de şeyden yapıyorum. Öbür taraftan.
Tamam. Hayır oğlum bu taraftan yap ki birleşsin ikisi de. Birisi yamuk yumuk olmasınlar.
Nasıl oğlum işte bu taraftan yapacağım. Ha bir dakika.
Böyle yapalım. Yok bu.
Buradan devam mı?
Aynen.
Lan ilerletiyorsun ya. Nereden mi devam ettiririz?
Tamam.
Dümdüz götüreceğiz.
Bekle.
Ona göre ben de karşıdan çekeceğim.
Dümdüz götürmeyiz. Böyle hafiften hafiften gideriz, sonra bir kat daha çıkarız öyle.
Böyle buradan dümdüz gidiyoruz mu şimdi?
Hayır.
Yeter oğlum bu kadar yüksek genişlik.
Oğlum çok düz olmasın diye.
Çok da büyük olmasın.
Düz olmasın diye uğraşıyorum o yüzden.
Ha onu yap. Şimdi mesela bir tık içeri yap.
Hayır yapamam. İçeriye mi? O, o kadar değil oğlum, daha yuvarlığa gelmedik.
Yuvarlak mı yapacağız?
Şu...
Siktir et, boş ver.
Hayır hayır ne ama yamuk yumuk mu olsun?
Yani birazcık yamuk olsun, evet.
Bekle ben ayarlayacağım onları.
Şu anda iyi mesela.
Dışarıya alacağım bunu daha. Yok lan iyi.
Bunu çok uzatma ama.
Lan nasıl çok uzatmayayım?
Yani buraya kadar falan getir. Ya işte A F K yerini birazcık yanından geçsin.
Şöyle yapalım.
Şu an yaptığın çitle arasında ne kadar varsa bu taraftakinde de arasında o kadar olsun.
Afrika yeri.
Anladın mı?
Hayır.
Bak mesela buradan o çite on blok varsa buradan da bu taraftaki çite on blok olsun.
Hı. Hayır lan öyle olur mu? Yuvarlak yapacağız diyoruz. Sen diyorsun on blok on blok olsun.
Tamam işte oğlum, yuvarlak yine yapabilirsin ki.
Ben ayarlayacağım, sen boş ver. At bana git sen. Ben yaparım.
Ha. Çok da abartma ama büyük olmasın o kadar.
Sen burası bir çıkış olsun. Burası. Çıkışları sonra ayarlarız. Bir yapalım da. Aynen sen beni koru.
Vuramıyorum ki. Ebemi siktiler. Nasıl hızlı hızlı atıyor bak.
Şöyle yapalım.
Aynen böyle diyorum zaten. Şeker kamışlarını alacak mı?
Alsan oğlum. Nasıl alacağım bunu?
Hayır lan, alacaksın mı yani, içeri alacağım diyorum.
Alacağım evet. Bütün hepsini attın mı sen bana?
Evet.
Oğlum o zaman git kas.
Seni mi koruyayım, odun mu kastım ben?
Creeper öldür. Ganimetle vur ama.
Elimdeki zaten ganimet.
Tamam işte yani okla mokla vurma. Oy. Abi zombiler yüzünden öldüm ben ya. Şerefsiz zombiler.
Beni burada hoplatıyorlar. Sağdan sola, soldan sağa.
Benim daha şeyde yok ha, baltamda şey yok, tamir yok.
Benim de.
Abi çimenden dolayı koyamıyorum. Yamuk oluyor. Şöyle yapalım direkt.
Enderman ne yapar acaba beni? Siker mi?
Hayır. Amına bile korsun sen onu. Oh, kulağımdan bir hafif ses.
Ya bir dur ya. Ben oyunun ses dosyalarında Enderman'ı sileceğim ya.
Niye?
Çok sesi var. Aa cadı. Ha.
O nasıl kasmak barut ya?
Lan salak patlıyor, ben ne yapabilirim? Kaçıyorum.
O zaman dur sabah yaparız bunu ya.
Ebesinin kendinden patladı.
Ben de savaşacağım. Ok alıp geliyorum. Ok da daha güzel oluyor. Lan evin yanında creeper var.
Ha benim evin arkası patlamıştı. Ben onu düzelteceğim bir ara.
Dur şimdi yapma. Oğlum bak.
Hay amına koyayım ya. Abi iki kere vurunca ölmesi lazım normalde.
Bırak. Creeper'ları bana sal.
Yok hayır gerek yok.
Ben aldım yayımı.
Yanlışlıkla yerdeyken vurdum ibneye. Nereden onun iskelet?
Ne Creeper'dan hiçbir şey düşmedi lan. Savaşa hazırım. Nerede lan o Creeper?
Ya attığım tüm eşyaları geri aldım. Sikeceğim seni bir dur ya. Üf, yanlış şey attım zaten.
Lan Creeper ne, ne yapıyorsun? Örümceklere bak. Beni ittiriyor onlara doğru. Oğlum yakınca gelmiyor lan. Aleden çehrede gelmiyor.
Ne?
Aleden çehreyle vurma sakın.
Aleden çehre yok ki bende.
Patlayacak amına koyayım. Aa köylü zombi. Deniz.
Ne?
Köylü zombi diyorum.
Ben iki üç tane öldürdüm yanlışlıkla köylü zombi.
Alalım mı?
Bilmem gerek var mı sence? Belki trade kitap değil de şey için ha, kitap da olur ya şey de olur.
Kitap mitap.
Hmm. Saman falan.
Alacağız mı, ona göre öldüreceğim.
Al ya al.
Gel abicim. Gel abi sen. Gel abi, ben senin için yer hazırlayayım şu ileriye. Küreğim de yanımda değil. <coughs> O göre koysun ama bu bizim golemler saldırır kesin buna.
Lan müzik diski çıkarmaya çalışıyorum. Vur artık şu creeper'lara.
Kim vur vuracak lan?
İskelet. Lan iki tane küçük zombi koşturuyor. Lan vurun lan bana biraz.
Nerede o zombi? Köylü. Köylü zombi. O unutmuş beni bu. Oğlum iki günde unutmuşsun lan. Lan canım az benim. Ölüyorum.
Ya ölme ölme.
Ölüyorum. Kaçtım. Boş ver köylü zombi ya. Hiç uğraşamam şu an. Laga bak ya. Ben yatıyorum, boş ver.
Senin amına koydum iskeleti. Hadi ben de yatayım.
Şerefsizsiniz oğlum siz. Öl lan.
Yat hadi yat yat.
Vurun lan şuna. Sabah oluyordun, boşuna yatma. Lan bizim şeyler ölüyor, bizimkiler ölüyor.
Golemler mi?
Evet evet öldürmüş birisi hatta.
Öyle bağlarsak yarra yerler tabi.
Oğlum kaçmasınlar diye bağladık amına. Bir tanesi ölmüş.
Bu da boku yemiş.
Tamam sabah oldu zaten. Şerefsiz iskelet var ya. Annen yaklaştırmıyor ki, şey, bir şey var onda. Neydi onun ismi?
Bu ne oğlum?
Oraya koyacaktım şeyi.
Ha.
Geliyor mu lan o? Yok gelmiyor.
Ha bizim zombi köylü vardı ya, onu ben iyileştirdim.
Ha evet, onu da iyileştirdiniz. Zombi köylü geliyor, ölme. Ölüyor. Geçmiş olsun.
Hayır ölmez.
Ee, sonsuza kadar mı?
Ya bir şey olmaz, kask mask yaparız şimdi ona. Mal amına koyayım.
Ölüyor.
Git de kask mask bir şey yap.
Bekle. Sok onu buraya. Gerçi boğulur ama. Boş ver oğlum ya, boş ver, öldür öldür.
Hayır öldürme öldürme.
He, benim şeyim gitti onda. Modum kesildi, dur bekle. Kask yapıyorum hemen. Elmas kask hayatta vermem. Demir alt demir kask falan yok mu oğlum? Demirlerim bitti ki benim oğlum. Demir kask yapamıyorum. Bir dakika.
Geliyorum. Koruyor mu hala?
Kapattım. Kapattım, çukura soktum, kapattım. Demir kask yap yapayım mı ben yapmadıysam?
Yaptım oğlum. Aç. Öyle de açmazsın ya. Ölüyor. Heh. Vay tek atar ha, baksana adam. Demir set amına.
Yalnız bunun canı çok az.
Evet.
Ben ne yaptım?
Vur, niye vurmuyor sana o? Su koy çık oğlum.
Arkadaş mı olduk lan?
Su koy çık.
Tamam çıkarım oğlum dur. Arkadaş mı olduk lan senle? Sen beni sevdin mi lan? Sen beni sevdin mi? Ana! Onunu! <laughs>
Vuruyor mu?
Hoplatıyordu.
Uzaklaştım bilerek. Gel devam. Od Git odun kas.
Hemen paşam.
Aferin evlat. Abi niye koymuyor ya? Üstü, tam üstüne koyuyorum olmuyor. İnadına koymuyor.
Çitin rengi değişiyordu değil mi? Ha? Huş toplayınca huş çit mi oluyordu?
Nasıl değişiyordu? Evet.
Ha. Ya kim getirdi o özelliği?
Bazılarını almıyorum ya şeyin.
Neyin?
Yanlışlıkla direkt çevirdim şeyi. İşte. Dön, hafiften döndürüyorduk ya, direkt döndürdüm. Bir şey olmaz.
Ne olacak oğlum, rahat ol ya. Al. Al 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 al.
Oğlum yapsana, bana niye veriyorsun, al al.
Ben yanlış yapıyorum. Olmaz.
Hayır yaparsın yaparsın. Ortaya çubuk, yanları şey tahta.
Ben yanlış yapıyorum, olmaz.
Ben almadım. Oğlum onu mu koyayım yoksa?
Despan olursa ben daha toplayamam.
Ben de yapmam vallahi.
Ne?
Ben de yapmam.
Yapma.
Tam bırakıyorum o zaman.
Bırak.
Şunu da koyayım. Tamam. Hadi gel şey yapalım. Ee, şey var orada.
Devamı nerede oğlum çitin?
Nasıl çitin devam nerede?
Şu taraflar?
E, yap yapmam dedim ya oğlum.
Niye yapmıyorsun amına koyayım?
Yapma dedin sen de. Aman.
Ya salak. Getir getir, ne yapıyorsun hocam?
Oğlum. Onu öyle götürmek koymamız lazım. Ben, ben ilk olarak sen arkadan vuracaksın. Ananı sikeyim. Oo öldüm, yarı kalp gitti götürdü.
<laughs> Ara sikici zombi. Lan gelsene lan.
Lan yardım etsene, öleceğim. Vur vur ona. Abi ay vuracağın şekle sokayım.
Ya.
Karşıdan vursana, niye köşeden vurup duruyorsun? Ölecek bak.
Dur dönüp durma şunun etrafında.
Bak kovalıyor, ne yapacağım bak Deniz ya of. Allah aşkına sen bir kere vur, seni kovalasın. Bırak bırak, göreceksin.
Şu odunları alayım ben, despan olacak. Bir tane amal almadı amına koyayım. Sakat çünkü.
Abi çevir diyorum, hayır diyorsun. Hala geliyor ya.
Ben yapamam oğlum. <laughs> Amına koyayım. Oraya kaz bari küçük kuyu. <laughs> Hala kovalıyor. Hala kovalıyor. <laughs> Şimdi bana geliyor.
Hadi şimdi kovalasın. Götür oraya. Ben vuracağım.
Bu gelir. <gasps> Golemler sikecek belasını. Gel golemlere bağla.
Yetişemiyorlar oraya kadar. Oraya kadar yetişemiyorlar.
Bende ipsiz bunlar.
Nasıl ipsiz?
Bende ip, ipleri yok sende.
Bende de yok.
Amına koymaya gidiyorlar.
Oh.
Çukur nerede lan ha?
Ya, kör amına koyayım. Kılıçla vuruyormuşum.
Oğlum şunu yapacağız işte ya.
E gerizekalı sabahtan beri ne uğraşıyorsun?
Bunu yapamıyorsun işte. E su niye gitmiyor?
<laughs> Baga soktun. Hadi Deniz yap şunları çit.
Ha. Ne?
Çit yap şunları.
Oğlum yarısı çubuk kalıyor, yarısı şey kalıyor. Ben nasıl yapayım bunu amına koyayım?
Nasıl yarısı çok kalıyor?
Ya çubukların yarısı kalıyor, hepsi çiğ oluyor mesela, anlamam. Siktir et, anlamazsın.
Gerizekalı fazladan çubuk yapma o zaman.
İşte an ayarlayamıyorum diyorum salak.
Oğlum yarısını çubuk yarısını çit yapacaksın odunların. Yarısını çubuk yarısını odun yapacaksın.
Öyle olmuyor işte. Yarısını çift yapınca, şeyince yapınca kalmıyor. Kalıyor pardon. Amına koyayım.
Ne oldu?
Ben serverdan kilitlendim.
Ben de.
Server reset attı.
Yok ya, atmamıştır ya.
Attı.
Attı mı?
Evet.
Dur bakayım. Tam zamanı. Harbi.
Harbiden ya.
Arkadaşlar video şey dünya server tekrardan gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum, yorum yapmayı unutmayın. Deniz'in kanalı aşağıda, abone olmayı unutmayın. Ya aşağıda kartlarda.
Arkada şeyleri server restartladığı için geri atmış.
Server crash yemiş arkadaşlar. Çitlerin bazıları yok. Yani suyu yaptığım çitler yok. Onu video dışında yapacağız. Ve video, bu videonun sonunda e, o şey farmı, altın ve X P farmını yapacağız. Hızlandırılmış video olarak. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.